Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz dakikalarda Mucize'nin resmi kanalı 5. sezon 13. bölüm olan Yolculuğun kısa bir teaserını yayınladı. İlk olarak şunu söyleyelim ki bu bölümden pek fazla bir beklentiniz olmasın. Ama umarım ki yanılıyorumdur çünkü Kwamilerin seçimi Part 2 için de aynısını söylemiştim ve bölüm mükemmeldi. Umarım bu bölüm için de öyle olur. Ama yanılmam çok minik bir ihtimal. Bana kalırsa bu bölümün asıl amacı Luca'nın hala bu dizide olduğunu hatırlatmak. Sadece bu. Ve zaten bölüm özetinde de Luca'dan başka bir şey yok. Kısaca özet geçmek gerekirse Luca'nın bildiğiniz gibi babası Jagged Stone ve kendisi müzikte gayet yetenekli. Ve bu adamı da tanıyorsunuz, Bob para kazanmak için her şeyi yapar. Yani para kazanmak için Luca'yı kullanmak isteyecek. Ama arkadaşlarını korumak için her şeye hazır olan Luca buna karşı gelecek. Ve bu Bob da akumalanacak. Ve bu bölümün ismi Yolculuk. Yani Monarch ona at mucizesinin gücünü verecek. Teaser'da ise bunların aynısını görüyoruz. Ama Luca'nın bu işi neden kabul etmediğini anlamıyorum. Büyük bir ihtimal Bob ona öyle bir teklif sunacak ki artık arkadaşlarıyla görüşemeyecek. Ve o da bunu istemiyor tabii ki. Ama orada arkadaşlarının imzaladığı şey her neyse ne olduğunu bilmiyorum. Ve sonra ise Luca o evrakları yırtıyor. Sonra annesi geliyor ve Bob akumalanıyor. O kadar da güçlü bir kötüye benziyor mu? Hayır. Ve fragmandaki şu karede burada kağıtta yazılanları okuyabiliyoruz. Harika derecede bir Fransızcam yok. O yüzden de Translate'e başvurdum ve bu anlamsız sözcükleri buldum. Bunlardan bir anlam çıkarabilen varsa lütfen aşağıya yazsın. Ha bir de yazmak demişken, mucize bölümleri çıkarken canlı olarak izlemek istiyorsanız eğer açıklama kısmına bıraktığım Twitch kanalını takip edin. Bölümler yayınlandığında size zamanını söyleyeceğim ve siz de o zamanda gidip bölümü canlı olarak izleyebilirsiniz. Yani böyle, teaserımız da zaten buraya kadardı. Luca'nın bu dizide olduğunu belirtmek için yapılmış olan bu çerezlik bölümü dört gözle bekliyoruz. Neden? Çünkü gelecek bölümün gelmesi için bu bölümün bitmesi gerekiyor. Çabuk gelsin de diğerine bir geçelim. Ha evet, unutmadan Twitch kanalı açıklamada, hala takip etmiyorsanız gidin edin. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.